Bir Ses, Bir Nefes kanalına hoş geldiniz. Sizden gelen itiraflar ve yaşanmış gerçek hikayeleri seslendiriyoruz. Değerli dinleyenlerim, bir süredir video gelmiyordu. Haklısınız, yorumlarda yazıyordunuz videolar nerede, nerede kaldı diye. Yine kavuştuk şükür. Evet, bugünkü çok farklı bir hikayeyle beraberiz. Başlayalım o zaman, sözü daha fazla uzatmayalım. Benim adım Eda. Hayatımın belki de en huzurlu dönemini yaşadığımı zannederken aslında bir uçurumun kenarında olduğumu çok sonra fark edecektim. Küçüklüğümden beri içimde taşıdığım bir coşku, bir macera tutkusu vardı. Çocukluğum Sakarya'nın sakin bir kasabasında geçti. Babam terziydi, annem ev hanımı. Abim yoktu. Benden iki yaş küçük bir kız kardeşim vardı. Annem ve babam son derece disiplinli ama bir o kadar da sevecen insanlardı. Bizi, özellikle de beni, hayatın seni nereye götürmesini istiyorsan sen ona yön vereceksin diye büyüttüler. Sanırım hep bu sözlerin etkisiyle içimdeki kıpırtıları bastırmak yerine onlara kulak vererek büyüdüm. Zamanla genç kız oldum. Üniversiteye İstanbul'da başladım. Orada bambaşka bir dünya keşfettim. Kalabalıklar, gece hayatı, çeşit çeşit insan ve bitmez tükenmez bir hareket. Bu hareketlilik beni büyüledi. Küçüklüğümden beri sakladığım kıpırtılar öğrenci evinin dört duvarı arasında durmaksızın zihnimde fısıldıyordu. Hayat çok kısa. Tadını çıkarmalısın. Ancak gerçek hayat düşlerle pek uyuşmadı. Bursum yeterli değildi. Çalışmam gerekiyordu. İlk senemde kafelerde çalıştım. Sonra bir restoranda yarı zamanlı garsonluk yaptım. Hem okudum hem çalıştım. Bu sırada bir konferansta tanıştığım Hakan'la hayatım bambaşka bir yöne doğru evrildi. Hakan kibar, tavırları ve samimi gülümsemesiyle beni ilk andan itibaren etkilemişti. Sessiz, naif, dürüst bir yapısı vardı. O sakinliği, şehir hayatının çılgınlığını bana kısa süreliğine de olsa unutturuyordu. Daha öğrenciyken sözlendik. Üniversiteden mezun olunca da evlendik. Evliliğim dışarıdan bakınca herkesin imrendiği bir tabloydu. Çok saygılı bir eş, güzel bir ev, maddi olarak da rahat bir yaşam. Hakan kendi çabasıyla kurduğu otomotiv yedek parça şirketinde hızla büyüyordu. Ben de bir dönem sigorta sektöründe çalıştım. Ancak uzun mesailer beni çok yordu. Evliliğe yeterince vakit ayıramıyordum. Nihayet Hakan'ın teklifiyle istifa ettim. Böylece kendime daha çok zaman ayırabileceğimi, evimizi daha iyi çekip çevireceğimi düşündüm.
Zaten Hakan, sen yeter ki mutlu ol, benim kazancım bize rahat rahat yeter diyerek her fırsatta gönlümü alırdı. O benim kahramanımdı. Güvenilir, nazik, her daim anlayışlı, ben de ona karşı aynı sevgi ve sadakati beslemeyi arzuluyordum. Ama hayat bazen insanın önüne öyle yollar koyuyor ki insan ben böyle biri değilim dediği halde o yollara sapabiliyor. Ve işte o sapış geri dönüşü çok zor bir patika haline geliyor. Hakan'ın işleri büyüdükçe yanında çocukluk arkadaşı ve aynı zamanda iş ortağı olan Tarık'la daha fazla vakit geçirmeye başladım. Tarık benden birkaç yaş büyüktü. Daha ilk tanıştığımız günlerde bile onda farklı bir enerji olduğunu hissediyordum. Serseri ruhlu diyorlar ya, tam da öyleydi. Umursamaz, eğlence düşkünü, hayatı dilediğince yaşayan bir adam. Etrafındakilerin ne düşündüğünü önemsemediği her halinden belliydi. Oysa benim gibi kontrollü büyümüş bir kadının böyle biriyle ilgilenmesi ya da en azından merak duyması imkansız gibi görünüyordu. Hakan'la olan huzurlu evliliğim de bana her daim başka birini düşünmem söz konusu bile olamaz diye fısıldıyordu. Ne var ki içimdeki macera tutkusu Tarık'ın serbest tavırlarına biraz fazla kulak kabartmaya başlamıştı. Yine de bu sadece merak boyutundaydı. Derin bir çekim ya da duygusal ilgi değildi. Derken bir akşam Hakan beni de iş yemeğine davet etti. Tarıklar da gelecek, lütfen sen de gel diye ısrar etti. Buluşma yeri lüks bir restoranttı. Loş ışıklar, hafif bir müzik ve şık bir masa düzeni. Tarık yanında eşi Aylin'le gelmişti. Aylin oldukça güzeldi, bakımlıydı ve geceye uygun zarif bir elbise giymişti. Ancak onun o gece yüzünde bir solgunluk, gözlerinde bir huzursuzluk hissettim. Belki de Tarık'la ilişkilerinde bazı sorunlar vardı. O gece bir ara Aylin lavaboya gittiğinde Tarık beni bir sohbete çekti. Hafif bir şarap kokusu yayılarak beni kendine doğru eğildi. Hep Hakan'la seni konuşuruz. Ne kadar anlayışlı, ne kadar ağırbaşlı bir kadın olduğunu anlatır durur. Ama ben senin gözlerinde farklı bir ışık görüyorum. Eda, saklı bir ateş, sanki bir patlamayı bekliyor. İçimde bir şeylerin ürperdiğini hissettim. Bu sözlerle ne kastettiğini tam anlamamıştım. Ama aynı zamanda anlıyor gibiydim de. Geri çekilip, Tarık Bey, ne ima ettiğinizden emin değilim diye cevap vermeye çalışsam da sesim titremişti. Ürkek bir gülümsemeyle konuyu kapatmaya yeltendim ancak o tüm rahatlığıyla kolunu sandalyeye yasladı ve gülerek "Ürkme, yanlış bir şey söylemedim. Sadece gözlemimi paylaştım" dedi.
O anda içimdeki tuhaf kıpırtı büyüdü. Her ne kadar reddetsem de içinde bulunduğum sakin limandan biraz sıyrılıp bu tehlikeli adamın çekimine kapılmak ufak ufak da olsa hoşuma gidiyordu. O geceden sonra hayatım normal seyrinde devam etti. Sabahları uyanıp evle ilgileniyor, bazen pilates derslerine katılıyor, akşama doğru Hakan eve gelince onunla yemek yiyor, klasik bir gün döngüsünü tamamlıyordum. Ama ne olduysa Tarık aklımdan çıkmamaya başladı. Onunla her karşılaşmamda kalbimin deli gibi çarptığını fark ediyordum. Toplum içinde yalnızca Hakan'ın eşi, Tarık'ın iş ortağının hanımı rollerini koruyordum. Ama göz göze geldiğimizde sanki o benim içimdekini görüyordu, ben de onunkini. Her seferinde ikimiz de bakışlarımızı hızla kaçırıyorduk. Bir gün Tarık Hakan'la bir toplantı sonrası bizim eve geldi. Hakan bir telefon aldı. Ben birazdan döneceğim, siz takılın diyerek çalışma odasına girdi. Tarık oturma odasına ilerlerken dalgın bir halde bir çay yapar mısın, kafamı dağıtmak istiyorum diye sordu. İçeriye çayı götürdüm. Yanında kurabiyeler hazırladım. Teşekkür etmek için bana dönüp baktığında yüzüm kızarmıştı. Çekingen bir tavırla afiyet olsun deyip geri çekilmeye yeltendim. Tam kapıdan çıkacakken Tarık'ın sessiz sesi odada yankılandı. Benden çekinme bu kadar Eda. Ben senin canını yakacak biri değilim. Durdum. Kalbim yerinden fırlayacak gibi oldu. Gözlerimi kapattım. İçimi bir hüzün, bir heyecan ve aynı anda tuhaf bir sevinç kapladı. Ne diyeceğimi bilemedim. Sonraki birkaç hafta boyunca Tarık bazen ofiste, bazen başka ortamlarda sanki yanlışlıkla bana dokunuyormuş gibi küçük hareketlerle bana yakınlaşmaya devam etti. Omzuma hafifçe dokunması, kalabalık bir toplantıda gözlerimin içine bakıp gülümsemesi, hatta bazen sadece nasılsın deyişi bile içimdeki yasak duyguları körüklemeye yetiyordu. Kocam Hakan ise her zamanki gibi meşgul ama beni her zaman olduğu gibi seven tavırlarıyla etrafımda dolaşıyordu. Bu sırada ben de ikilemdeydim. İçimdeki suçluluk duygusu büyüyor ama bir yandan da Tarık beni heyecanlandıran yaklaşımına karşı koyamıyordum. Tarık bir gün iş yemeği iptal oldu. Öğleden sonra boşum. Şu yeni açılan kafede seninle bir kahve içsek mi diye mesaj attı. Uzun süre telefonu elime alıp baktım. Gitmemeliyim dedim kendi kendime. Ama parmaklarım beni dinlemiyordu. Kısa bir tereddütün ardından sanki hipnotize olmuşum gibi olur. Saat kaçta diye yanıtladım.
Kalbim hızla atıyor, suçluluk, merak duygusu kanıma kaynıyordu. Kafede Tarık'la buluştuğumda her zamanki rahat tavırlarıyla beni karşıladı. Kimseye aldırmadan uzun uzun bana baktı ve ufak bir sırıtışla gözü karasın dedi. Ne demek istediğini biliyordum ama yine de kelimeleri ağzımda geveliyordum. O da konuyu uzatmadı. Esprili birkaç laf etti. Ben de gülümsedim. Sonra konu açıldı ve bir süre sonra insanın kendisiyle olan mücadelesinin ne kadar zor olduğunu anlattı. Sözün bana dokunduğunu hissediyordum çünkü ben de kendimle çetin bir mücadele veriyordum. Tarık, hayat bir kere yaşanıyor diyerek tekrar etti. İçinde kaldığımız sıkıcı düzen bizi gerçek benliğimizden uzaklaştırıyor. Bazen sen de öyle değil misin Eda? Gerçek benliğin bu mu yoksa toplumun saygılı aile kadını kalıbına mı hapsediliyorsun? Sözleri kalbime işledi. Gerçekten ben kimdim? İçimdeki o kıpırtılı maceracı ruhu özlüyor muydum? O an yavaşça Tarık'ın eline dokundum. Ben bile şaşırdım kendime. Sanki kendi iradem değildi bu. İçimde bastırdığım duygularım beni ele geçirmişti. Her şey o masum gibi görünen buluşmadan sonra başladı. Hakan'ın yoğun olması, Tarık'ın ise elindeki boş vakitleri bana ayırması derken yasak bir ilişkinin pençesine düştüm. İlk başta sadece sohbetle başlayan yakınlaşma zamanla daha tehlikeli bir hal aldı. Öyle anlar oldu ki dur artık, geri dön diye defalarca kendime haykırdım ama Tarık'ın da bana karşı koyamadığını görmek beni bu yasak aşkın içine daha da sürüklüyordu. Onun heyecanlı ruhu, toplumun kurallarını hiçe sayan bakışları bana hala tanışmadığım bir benliğimi gösteriyor gibiydi. Elbette bu durum hem yanlış hem de ahlaki olarak kabul edilemezdi. Her gece uyumadan önce içimde büyük bir suçluluk hissiyle kıvranıyordum. Hakan'ın sakin ve sevgi dolu bakışları gözümün önüne gelince mideme kramplar giriyordu. Üstelik Tarık'ın da evli olması, ortada bir de Aylin faktörünün bulunması, bütün bunlar beni vicdanen paramparça ediyordu. Ama yine de Tarık'la buluşmalarımın heyecanı üstümdeki bütün suçluluğu garip bir şekilde bastırıyordu. Zaman geçtikçe Tarık'la olan ilişkimde duygularımız daha karmaşık bir hal almaya başladı. Bir gün onun evine gidebilecek kadar ileri gittik. Aylin şehir dışında bir konferanstaydı. Tarık beni davet etti. Bu içimdeki vicdanın zirvede çığlık attığı bir andı.
Eş evde yokken oraya gitmek hem onun evine hem de ona karşı saygısızlıktı. Yine de reddedemedim. Sanki büyülenmiş gibiydim. O evin içinde adım attığım anda duvarlardan fırlayacak suçluluk beni boğacak sandım. Ne yapıyorum ben? Sorusu beynimde yankılandı. Fakat ellerim, ayaklarım sanki beni duymuyordu. Tarık da aslında bir iç çatışma yaşıyordu. Bunu gözlerinden görebiliyordum. Kendi de suçluluk hissediyor ama öte yandan bana karşı duyduğu çekimi frenleyemiyordu. O gün aramızdaki sınırlar net olarak silindi. Bu dönülmez noktaya adım attığımız andı. Sanki ateşe koşan kelebeğe dönmüştüm. Bütün gece telefonun her çalmasında yüreğim ağzıma geldi. Kapı her çıtırdadığında paniğe kapıldım. Ama hiçbir şey olmadı. Kimse bizi yakalamadı. Sabahın ilk ışıklarıyla oradan ayrıldığımda ruhumda derin bir yara hissettim. Sanki bedenen oradaydım ama ruhum geride kalmıştı. O anda anladım. Bu yol beni tüketmeye başlamıştı. Böyle bir yasak ilişkiyi sürdürmenin en büyük bedeli insanın kendi vicdanıyla sürekli savaş vermesiymiş. Eskiden geceleri huzurla uyuyan ben, şimdi her gece kabuslarla uyanır oldum. Rüyalarımda kimi zaman Hakan'ın her şeye itiraf ediyorum. O da sadece gözlerime uzun uzun bakıp nasıl yaparsın diyordu. Bazen de Aylin çıkıyordu karşıma. Bana kızmıyor, sadece ağlıyordu. Bu rüyaların her biriyle içime daha çok acı saplanıyordu. Diğer taraftan Tarık da değişmeye başladı. Eskiden bana karşı hep eğlenceli ve rahat tavırlar sergilerken şimdi benimle sert konuşmalara giriyor, ufak şeylere sinirleniyor, hatta kimi zaman beni suçluyordu. Bu kadar vicdan azabı çekiyorsun, niye devam ediyorsun, niye bana hayır diyemiyorsun diye yüzüme haykırıyordu. Daha sonra pişman oluyor, özür diliyor, beni kaybetmekten korktuğunu söylüyordu. Ben ise sözlerinin içindeki hakikati görüyordum. Bu ilişki bizi de çevremizi de mahvedecek yıkıcı bir tutkuya dönüşmüştü. Peki neden bırakmıyordum? Çünkü ben de onu bırakamıyordum. O çılgınca tutkusuyla hayatın kural tanımayan yüzüyle yüzleşmiş, bambaşka bir eda olmuş, bu bedeli ödeyeceğimi bile bile ona çekilmiştim. Ama her bir buluşma sonrasında da kendimi daha dipte, daha yalnız, daha suçlu hissediyordum. Ya bir gün Hakan öğrenirse? Korkusu beynimi kemiriyordu. Kimse bir şey fark etmemiş gibi görünüyordu. Aylin bizimkisi gibi bir ilişki aklına bile getirmiyordu herhalde. Yine de ben bunun eninde sonunda patlayacak bir bomba olduğunun farkındaydım.
Zaman zaman Hakan'da ufak kıskançlık izleri fark etmeye başladım. Benim eskisi gibi neşeli olmadığımı hissediyor, nerelere gittiğimi sorguluyordu. Ama açık bir şüphe veya seni takip edeceğim gibi bir şey söz konusu değildi. Sadece gözlerimdeki hüznü, dalgınlığı görüyor ve beni teselli etmeye çalışıyordu. Bazen geceleri yatağımızda yanıp yanıma sokulup seni üzgün görüyorum, bir şey mi var diye sorduğunda yüreğim sızlıyordu. Keşke her şeyi orada o anda itiraf edebilseydim. Ama bunun ikimize de belki de dört kişiyi de mahvedeceğini düşünüyordum. Sırf Hakan'ın gözlerindeki sevgi kaybolmasın, beni bir hain olarak hatırlamasın diye susuyordum. Bir akşam Hakan beni Tarık'ı bir iş yemeğine götürdü. Aylin başka bir şehirdeydi, gelmeyecekti. Masada Hakan ve Tarık işten bahsederken ben dalgın dalgın onları izliyordum. Hakan sakin ve düzenli bir plan çizerken Tarık riskli ama getirisi yüksek bir projeden bahsediyordu. Hakan bu kadar riskli bir projeye girmek mantıklı mı diye sorduğunda Tarık alaycı bir şekilde omuz silkti. Hayat risk almazsan olduğun yerde sayarsın. Hakan ise gülerek sen her zaman risk seven bir adam oldun diye karşılık verdi. O anda Tarık'ın gözleri bana kilitlendi. Gülüşünde sinsi bir ifade vardı, içim ürperdi. Hakan'ın masum bir cümlesi aslında Tarık'ın beni nasıl cezbettiğinin de özeti gibiydi. Risk seven. Bir gece Tarık bana öfkeli ve sarhoş bir şekilde mesaj attı. Böyle devam edemem. Ya her şeyden vazgeçip benimle ol ya da beni bırak. O mesajları okuyunca yüreğim titredi. Ne demek istiyordu? Ben evliyim, o da evli. Nasıl her şeyden vazgeçebilirdik ki? Bu sadece ikimizin değil, eşlerimizin de hayatını paramparça edecek bir karardı. Eğer Tarık'la gerçekten bir gelecek kurmaya kalksam, bu hem Hakan'a hem Aylin'e büyük bir ihanet olurdu. Üstelik Tarık gibi bir adamla ömür boyu yaşayabileceğimden de emin değildim. Onun hırçın, serseri ruhu beni cezbettiği kadar da korkutuyordu. Benim aradığım huzur muydu yoksa heyecan mıydı? Kafam karma karışıktı. O gece sabahlara kadar gözüme uyku girmedi. Pencerenin önünde sabahladım. Sokak lambalarının sönük ışığında içimdeki fırtınaları dindirmeye çalıştım. Sabahın ilk ışıklarıyla telefonu elime aldım ve Tarık'a seni seviyorum ama bunu sürdüremem. Çok üzgünüm diye bir mesaj yazdım. Uzun süre bu mesajı göndermemek için direndim. Sonra gözyaşlarımı silip yolladım. Beklediğim gibi Tarık hemen aradı. Açmadım. Tekrar aradı. Tekrar. Ardından o da kısa bir mesaj gönderdi. Bunun bedelini ödeyeceksin. Ne demekti bu? Bir tehdit mi yoksa bir öfke ifadesi mi? Korkum da daha da büyüdü. Sonraki günlerde Tarık sessizliğe büründü. İş yerine gittiğinde Hakan'la normal görüşmelerini sürdürdü ama benimle göz göze bile gelmedi.
Hakan durumu anlamıyordu. Sadece Tarık'ın canı sıkkın galiba diyordu. Ben de öyledir, ben de bilmiyorum sebebini diye geçiştiriyordum. Ama içimi bir korku kemiriyordu. Tarık öfkesine yenilip her şeyi açıklayacak mıydı? Beni rezil mi edecekti Aylin'e? Hakan'a bir şey söyleyecek miydi? Zaman ilerledi. Tarık'tan bir itiraf veya tehdit mesajı gelmedi. Sessizliğini korudu. Görünürde her şey sakinleşmişti ama benim içimde fırtına dinmiyordu. Kocama her bakışımda boğazım düğümleniyor, vicdan azabı beni yiyip bitiriyordu. Üstelik kendi içimde Tarık, Tarık'a özlem duyduğum dakikalar geçiriyordum. Nasıl bir açmaza düşmüştüm? Bu aşk ortaya çıkmamıştı. Kimse bizi yakalamamıştı ama ben zaten kendimi ele vermiştim. Kendime olan saygımı yitirmeye başlamıştım. Günler haftaları kovalarken ben gittikçe içine kapanık biri oldum. Ailem, kardeşim, Hakan, herkes benim mutsuz olduğumu fark ediyordu. Ama kimse gerçek sebebini bilmiyordu. Onlara anlatamazdım. Kimseye diyemezdim ki. Ben kocamın iş ortağıyla yasak bir ilişki yaşadım. Sonra da pişman oldum. Sadece içimde sakladığım bu sırla sessizce kahroluyordum. Her sabah aynada gözlerimin altındaki halkalara bakıp ne hale geldin sen diye soruyordum. Bir yandan da dua ediyorum. Allah'ım ne olur bu sır ortaya çıkmasın. Kimse öğrenmesin. Çünkü biliyorum ki gerçeğin açığa çıkması Hakan'ı yıkar. Beni affetmeyecek oluşunu da haklı bulurdum. Öte yandan Tarık'ın da evliliği bitecek. Belki ailesini de dağıtacak bir şey bu. Büyük bir boşluğun içindeydim. Hayatım kontrolümden çıkmış gibiydi. Dışarıdan baktığımda hala Hakan'ın tatlı sakin eşi olarak görülüyordum. Oysa içimde fırtınalar kopuyor, hiç durmadan kendimi sorguluyordum. Neden bunu yaptım? Sırf heyecan için mi? İçimdeki macera arayışı bu muydu? Sonuç bu mu olacaktı? Hayat boyu vicdan azabı çekmek mi? Sonunda bir karar aldım. Bu duygularla baş edemiyorsam bir profesyonele gidip danışacaktım. Bir terapiste gidip isimsiz bir şekilde sanki bir arkadaşımın hikayesiymiş gibi aktarmaya karar verdim. Arkadaşım evliyken eşinin iş ortağıyla ilişkiye girmiş diyerek konuyu açtım. Terapist bana uzun uzun baktı ve sordu. Arkadaşın ne hissediyor bu konuyla ilgili? Gözlerim doldu, sesim kısıldı. Çok pişman dedim. Ama geri dönülemez bir hata yaptığını düşünüyor. Terapist de yargılamak benim işim değil dedi usulca. Ama her insanın bir yanlışı kendi içinde nasıl onaracağına dair bir yol vardır. Önemli olan bunu gerçekten isteyip istemediğidir. Bu sözler kafamda yankılanıp durdu. Sahi ben bu hatamı içimde nasıl onaracaktım?
Haftalar geçti. Ben terapiye gitmeye devam ettim. Tabii bunu Hakan'a stres için gidiyorum, son dönemde kendimi depresif hissediyorum diye açıkladım. O da hiç sorgulamadı. Ne gerekiyorsa yapalım dedi. Terapi esnasında ilişkiyi tamamen bitirmem gerektiği çok açıktı. Zaten bitmiş sayılırdı ama benim içimde kapanmayan bir yara vardı. Tarık'la yüzleşmeli miyim diye düşündüm defalarca. Onu arayıp konuşsam ne diyecektim? Pişmanım, beni affetme. Nefret et benden mi? Böyle yüzleşme daha büyük bir kaosa yol açabilirdi. Günün birinde beklenmedik bir şey oldu. Hakan beni aradı. Hayatım, Tarık'ların evindeyim dedi. Arabanın anahtarını evde unutmuşum. Tarık yardımcı olacak. Bir dosya almam gerekiyormuş. Aylin de evde yokmuş. İçimde bir kıpırtı belirdi. Yıllarca Tarık'la birlikte adım attığım o ev, belki de Hakan'la aynı anda orada bulunmak beni panikletiyordu. Telefonda sesim titredi. Tamam canım, gelince konuşuruz. O akşam eve döndüğümde çok tedirgindim. Herhangi bir şey hissetmiş midir, görmüş müdür diye düşünüyordum. Ama o gayet doğal bir şekilde Tarık biraz hasta gibi görünüyordu. Morali bozuk dedi. Belki bir derdi vardır, bana anlatmadı. Belki de sen biliyorsundur diyerek beni yokladı. Kalbim o an yerinden fırlayacaktı. Gözlerimi kaçırdım. Hayır, konuşmadık bile dedim. Hakan şüphelenmedi ama ruhum biraz daha karardı. Aradan iki hafta geçti. Bir sabah erkenden kapımız çaldı. Açtığımda karşıma, karşımda Tarık duruyordu. Halsiz gözleri kan çanağına dönmüştü. Hakan'ın henüz evden çıkmadığını fark edince kapıyı hızla kapatmak istedim ama Tarık tok bir sesle konuşmamız lazım dedi. Arkadan Hakan'ın sesi geldi. Kim geldi hayatım? Donup kaldım. Tarık'la bakıştık. O anda Tarık, Hakan'a selam söyle, ofiste görüşürüz deyip geri döndü ve gitti. Hakan kapıya geldiğinde şaşırmıştı. Tarık mıydı o diye sordu. Evet, erken saatte gelmiş galiba. Önemli bir şey söyleyecekti ama sonra vazgeçti diye cevap verdim. O gün kafam çok karışıktı. Acaba Tarık bugün itiraf edecek mi Hakan'a her şeyi söyleyecek mi diye düşünüp durdum. Yüreğim ağzımdan çıkacağına emindim. Öğleden sonra Tarık'tan bir mesaj geldi. Akşamüstü şu kafede olacağım. Gelmek istersen konuşuruz.